Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Doktor Ahmet Bağcı, zirai dondan etkilenen fındık bahçelerini incelemek üzere Samsun'un Çarşamba ilçesine geldi.
Mesela şurada çiçeklenme,
Bu yaprak. Şöyle
bunlar yaprak.
meyve
Meyveye bak. Geçtiğimiz günlerde maalesef tarihimizin en büyük don hadisesiyle karşı karşıya kaldık. Bundan tabii en çok etkilenen illerimiz arasında Samsun da var. Özellikle Samsun'la ilgili e, biz ilk tespitlerimizde fındık ve ceviz üzerinde ve bazı meyve çeşitleri üzerinde etkili olduğunu gördük.
Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileriyle birlikte fındık bahçelerini ve meyvelerini inceleyen Bağcı, tarla sahiplerinden de son durum hakkında bilgi aldı.
Topladıktan sonra gözümüze dışarıdan görünmeyebilir bunlar.
Evet, evet.
Şöyle.
Bunlar yine dökülecek.
Bu meyve gözlerinden yeni doğumlar yap.
Şu anda tam belli değil.
Sıcak vurunca da ne zaman o?
Evet, evet.
Mayıs mı Temmuz?
on, yok on gün sonra şimdi sıcak olsa
Cumhuriyet tarihinin en büyük don hadisesiyle karşı karşıya kaldıklarının altını çizen Bakan Yardımcısı Doktor Ahmet Bağcı, çiftçilerin yaptığı masrafları karşılayacaklarını açıkladı.
Tabii Sayın Bakanımızın talimatıyla e, hızlıca e, tespit çalışmalarına başladık. İlk tespitimiz tabii alan bazında oldu. Bundan sonraki tespitimiz biraz daha ürün kaybı bazında olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve e, Sayın Bakanımızın da talimatlarıyla birlikte e, bu tespitler, hasar tespitinden sonra e, tabii ki e, konuyu da e, çiftçilerimizin şu ana kadar yaptığı, üreticilerimizin şu ana kadar yaptığı zararın karşılanması ile ilgili çalışmaları yürütmeye başladık. Tarsim sigortası olanlarla ilgili zaten çalışma başladı. Onların zararları Tarsim sigorta, Tarsim kapsamında e, karşılanacaktır. Ç K S'ye kayıtlı olup da Tarsim sigortası olmayanlarla ilgili de e, biz e, zararı tabii tespit edeceğiz. O zararın nispetinde de şu ana kadar çiftçilerimizin yaptığı masrafları karşılayacağız. Yaklaşık bir ay içerisinde bu hasar tespit çalışmalarının biteceğini düşünüyoruz.